Merhabalar, bu videomuzda C ile giriş yapacağız. C derslerimizde kullanabilmek için JetBrains'in öğretmenler ve öğrenciler için ücretsiz olan CLion editörünü kullanacağım. I D E'sini kullanacağım. Bunun için CLion yazmamız yeterli. Burada CLion için bir bağlantı var ve tıkladığımızda karşımıza bir ödeme planı gösteriyor. Tabii ki bu otuz günlük ücretsiz versiyonu da indirip kullanabilirsiniz. Fakat burada öğrenciyseniz veya öğretmenseniz öğrenciler ve öğretmenler için ücretsiz versiyonu var. Buna tıklayarak öğrenci versiyonuna giriş yapabilirsiniz. Burada öğrenci versiyonunun lisansını nasıl alacağınızı anlatıyor. Bunun için hesabınız olması gerekiyor ve hesabınıza bir öğrenci e-mail içeren, yani uzantısı edu nokta tr'li olmasını istiyor. Bunu bulamazsanız bir mail uydurup da girebiliyorsunuz genelde. Bu bir sorun oluşturmuyor. Yeter ki öğrenci olun. Buradan şuna tıklayarak şimdi edinelim. Buradan öğrenci mi öğretmen mi olduğumuzu belirtiyoruz. Öğretmen olduğum için buraya e, üniversitedeki e-mail adresimi istedi. Eğer öğrenciysen de yine aynı şekilde üniversitenin e-mail adresinden istiyor. Buraları doldurarak, bu bilgileri sağlayarak bir ürünü elde ediyorsunuz. Şöyle burayı kapatayım. Bu hesabınıza giriş yaptığınızda bu tanımlı olduğu için JetBrains'in bütün ürünlerini indirebiliyorsunuz. Gerek Python için gerekse diğer ürünler için. Şimdi burada bir kullanıcı girişi yapmışım. Benim buradaki ürünüm görülüyor. Bakın, öğrenciler için veya öğretmenler için fark etmiyor. Ürün grubum burada. Kaydım yaptığım için, kullanıcı I D'm burada olduğu için, ben öğretmen olduğum için öğretmen girişiyle giriş yaptım. O nedenle buradaki diğer ürünleri de indirebiliyorum. Aynı şekilde P H P Storm veya e, PyCharm'ı da buradan indirip e, kullanabiliyorum. CLion'u deneyeceğim ben bu sefer. Bunu indireceğim ve bilgisayarıma kuracağım. İndirmek için bu adımları geçiyorum ve indirme işlemim başlıyor. bir nokta iki gigabaytlık bir boyutu var. Siz bunun için farklı bir editör kullanabilirsiniz. DevC kullanabilirsiniz. DevC çok pratiktir. Hızlı bir şekilde indirilir, kurulur. Fakat biraz büyük projelere giriş yapmaya başladığınız zaman DevC burada yetersiz kalır. Çünkü DevC artık desteklenmeyen bir editör. Visual Studio Community'yi kullanabilirsiniz. Visual Studio ile bilgisayarınızda Visual Studio Community versiyonunu kurarsanız bu da ücretsiz bir versiyondur. Şurada bağlantısı gözükecek. Visual Studio iki bin yirmi iki Community Edition'ı bilgisayarınıza ücretsiz bir şekilde indirip kurabilirsiniz. Yine bir e, C editörü olarak ve daha sonra indirilen dosyamızı buradan açarak çift tıklayıp çalıştırıyorum. CLion bu şekilde açılacak ve kurulacak. Ve şu anda açılım işlemlerini gerçekleştirdi. Bunun için bilgisayarımda boş olan bir sürücüme bu işlemi gerçekleştireceğim. Öncesinde Windows cihazımda değişiklik yapmasına izin versin mi? Evet diyorum ve karşıma bu çıkıyor. Karşılama ekranı, Next diyerek ilerliyorum. Kuracağım e, alanı belirliyorum. Ben burada bilgisayarımın içerisinde özel bir yere kuracağım. Bunu D klasörüne kurmak istiyorum. Bu nedenle şöyle D klasörümün içerisinde bu şekilde bir yapıda kurulmasını istiyorum. Next diyerek ilerliyorum. Burada eğer başka bir editör kullanıyorsanız buradaki uzantıları artık bu editörle açılmasını doğal bir süreç olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Burada çünkü örneğin uzantısı C olan bir dosya gördüğünüzde bu dosyayı açan bir program yoksa Bunu işaretlemeniz gerekiyor ki bu dosyaya direkt bilgisayardan tıkladığınızda programla açılabilsin. O nedenle eğer bilgisayarınızda C plus plus'ı kullanan, örneğin Visual Studio Code gibi, Visual Studio gibi C plus plus'ın açılmasını dosyalarına tıkladığınızda sağlayan, direkt kendi programında açılmasını sağlayan bir uygulamanız yoksa bunların hepsini seçerek standart C'nin açılmasını sağlayan program olarak ayarlayabilirsiniz. Ee, ekrana kısa yol eklesin mi seçeneğimiz var. Bunu evet diyorum ve bu da önemli. Bu bilgisayarımızdaki ortam değişkenlerini ayarlıyor ve buradaki e, path değerini ayarlıyor. Bunu gidip elimizde yapılandırmamamız için burası önemli. Bu bir restarttan sonra aktif hale geliyor ve buraya da bir projeyi klasör yapısında açabilmemi sağlıyor. Bunları da seçtikten sonra next diyerek ilerliyorum. Evet, JetBrains'i start menümde JetBrains olarak gözüksün dedikten sonra JetBrains CLion'u kurmaya başlıyor. Ve bu CLion kendi içerisindeki kütüphanelerle birlikte bilgisayarıma kuruluyor ve bu kurulumu bekliyoruz. Bilgisayarımı Reboot Now diyerek yeniden başlatıyorum ve tabii ki kayıt burada bitiyor arkadaşlar. Ve bilgisayarımızı yeniden başlattık. Bilgisayarımız açıldıktan sonra ilk yaptığımız iş CLion'u aratmak ve uygulama olarak bulmak. Bu şekilde buldum ve çalıştırdım. Arama kısmından bulup açıyorum ve sanırım ilk açılışı olduğu için biraz nazlanıyor olabilir. Şu anda evet, karşılama ekranını görüyoruz. Bir JetBrains I D E'si. Şimdi kullanıcı sözleşmesi. Bu sözleşmeyi iyi okumanız gerekiyor dermişim. Çünkü bunun hepsini zaten okuyacak zamanımız yok. Bütün her şeyi okumadan imzaladığımız gibi bunu da okumadan imzalıyoruz ve continue diyoruz. Burada veri paylaşımı ile alakalı bir şey çıkıyor karşıma. Bu diyor ki verilerini eğer benimle paylaşırsan ben ürünümü daha da güzelleştiririm falan filan diyor. Ben de tabii ki oradan hadi oradan diyorum. Don't send işaretliyorum. Göndermiyorum verilerimi. Tabii ki kendi arka planda yine verilerimi alabilir. Orası bilinmez. Activate Paid License'ı tıklıyorum çünkü burada hesabım var. Öğretmen olarak hesabımı girmiştim. Bu nedenle şu anda oturum açmadığım için görmediğinden bunu Activate'e tıkladığımda şuradan login diyerek aktivasyonumu gerçekleştireceğim. Login dediğimde aktivasyon için tabii bir tarayıcı açıyor kullanıcı giriş yapmam için. Ben Google hesabımla giriş yaptığımdan dolayı Google'ı seçerek giriş yapıyorum. Evet, izin ver diyorum erişmesi için ve başarılı bir şekilde oturumum açıldı. Sıra aktifleştirmekte. JetBrains'i hesabımla birlikte aktif ediyorum ve artık bu şekilde CLion'um aktif bir şekilde kullanabiliyorum. Böyle bir ekranla karşılaştım. Visual Studio Code'la alakalı settings'i içeriye al diyor. Yani buna ihtiyacım yok çünkü Visual Studio Code'da C plus plus veya C ile alakalı bir ayarım yok. Yani sürekli orada çalışmıyorum. Bu kısmı geçiyorum. Bu kısmı atladım ve temiz bir kurulum istediğim için atladım. Burada yine Quick Tour var. Burada bize kısaca nasıl yapmamız gerektiğini anlatan bir tur var. Bu tura şöyle bir göz atalım. JetBrains'in yapay zeka asistanı yedi gün ücretsiz deneyebiliyoruz. Hmm, bunu da ücretli versiyon muhtemelen. Bunu da geçelim. Burayı kapatıyorum. CLion editörümü bu şekilde ekranıma yaydım. Bakalım burada ne var? Ming E, W bu bizim varsayılan derleyicimiz. Visual Studio'nun kendisini de derleyici olarak kullanabiliyoruz ama biz bunun için bunu tercih ediyorum. Çünkü Visual Studio ayrı bir I D E. E, bununla bunu karıştırmak istemem. OK diyeceğim fakat şu anda bir tespit işlemi gerçekleştiriliyor. C compiler'ı ve C plus plus compiler'ı tespitinde bulunuyor. CMake'i buldu. Evet, bunları da tespit etti. Ettikten sonra bakın, C compiler, eğer C projesi yazacaksam C compiler'ım G C C'yi kullanacak. C plus plus'la ilgili bir proje yazacaksam veya dosyası oluşturacaksam bunu G plus plus exe dosyası derleyicisi kullanacak. Build aracı da ninja nokta exe isimli dosya olduğunu buradan ayarları görebiliyorum. Bu ayarlarım tamam, bu şekilde olduktan sonra OK'ye bastım ve evet, az önce eğitim bölümünü seçtiğim için bana buradan yeni projenin buradan açıldığını ve main C plus plus'a çift tıklayarak kaynak kodun burada gösterileceğini söylüyor. Buna tıkladık. Evet, buradan kaynak kodumuzu açtı. Tabii ki bizim şu anki amacımız bunun kurulumuydu. Bununla ilgili içerikleri öğrenmek istiyorsanız buradaki learn kısmına tıklayarak e, buradaki size verilen görevleri yerine getirerek içeriğin kullanımını öğrenebilirsiniz. Bir benzerini de PyCharm'da yapmıştık. Yine aynı şekilde buradan debug ve işte run kısımlarını kullanabiliyoruz. Şimdi burayı, bu kısmı kapatarak ben yeni bir C projesi oluşturarak C anlatmaya başlamak istiyorum. Bunun için File, New, C, C plus plus Source File tıklayarak bir C dosyası oluşturacağım. Ve tabii ki bir proje klasörüm olacak. Size ders anlatacağım ders dosyalarının bir klasörü olacak. Bu klasörü ayarlamak isteyeceğim. Öncelikle ilk dosyama merhaba nokta c olarak ayarlıyorum. OK diyorum ve merhaba C dosyam proje klasörümün içerisinde gözüktü. Bu tabii şu anki başka bir projenin içerisinde. Ben bu projeden kurtulup başka bir proje dosyası açmam gerekiyor ki kendi e, projemi oraya aktarayım. Buradaki Learn Project e, kısmından kurtulmak için New Project'e tıklayarak yeni bir proje oluşturuyorum. Bu e, oluşturacağım proje dosyası C dosyası. Genelde C içeriği olacağı için C Executable e, seçmem gerekiyor. Çalıştırılabilir C dosyaları demektir. C kütüphaneleri içinse şunu işaretlemem gerekir ama şu anda bir C kütüphaneleri yapmayacağız. Bu nedenle bu dosyalarımın olacağı çalışacağım klasörü ayarlıyorum. Bu klasör yine şöyle başka bir klasörümün altında, F klasörümün içerisinde, YouTube klasörümün içerisinde C kurs isimli klasörüm. C kurs klasörünü OK diyerek buraya dahil ediyorum ve create diyorum. Proje bu pencerede mi açılsın, yeni pencerede mi açılsın, bu pencerede açılsın diyorum ve eski projeyi kaldırıyorum. Yanlışlıkla bir proje açtıysanız da bu şekilde bu projeden kurtularak kendi e, C dosyalarınızı oluşturabilirsiniz. Microsoft Defender bize e, uyarı veriyor. Bunu bir daha sorma diyerek kapatıyoruz. Evet, ilk C projemiz bu şekilde gözüküyor. Burada klasör yapımı gözüküyor. Klasör yapımının içerisinde harici kütüphaneler burada gözükebiliyor. Buradan bakabiliyorsunuz. Include'lar Buradan gerçekleştiriliyormuş. Burada da benim standart oluşturduğum C kurs klasörümün içerisindeki dosyalar mevcut. Burada main C benim ana programım, main C'yi kendi oluşturdu otomatikman ben bu projeyi seçtiğim için içerisine main C'yi ekledi. Ana programımızı burada gerçekleştireceğiz. Farklı isimlerde dosyalar oluşturup yine buraya ekleyeceğiz. Yani bütün kurs içeriğimiz burada olacak. Evet, yapı olarak C dosyası, bir C programı bu şekilde gözükür. Ekrana merhaba dünya yazdıran bir C kodu. Bunu standart olarak kendisi ekliyor ve bunu inceleyecek olursak include bir kütüphane ekleme komutudur. Ne kütüphanesini ekliyoruz burada? Eklediğimiz şeyine. Bizim programın içerisinde kullanacağımız şu komutlar birer kütüphane tarafından sağlanmalıdır. Yani bunlar da bir yerden geliyor. Bunların geldiği yeri programımıza eklemek için kullandığımız en yalın haliyle kullandığımız kütüphane budur. stdio nokta h kütüphanesi. Standart input output nokta h kütüphanesi anlamına da gelir. Standart girdi çıktı işlemleri için kullandığımız komutların bulunduğu kütüphaneyi dahil ederek şu komutu kullanılabilir hale getiriyoruz. Bunu dahil etmezsek, bu şekilde kaldırırsak bakın burada komutun kırmızıya döndü ve burada bir problem olduğunu I D E bize belirtiyor. Diyor ki bir sorun var diyor. Printf komutuna erişemiyorum. Tanımlanamayan bir komut. Çünkü bu komutun geldiği yer burası. Bunu tanımladıktan sonra ana fonksiyonumu, main fonksiyonumu tanımlıyorum. Bütün program bu main fonksiyonu içerisinde döner. Şu parantezlerin içerisinde. C programlama dilinde bu parantezler bir blok işaret eder. Yani bir bloğun başlangıcı ve bir bloğun bitişidir. Bu bloğun genelde adı olur ya fonksiyondur ya da bir karar bloğudur. Bunun bir bağlı olduğu isim vardır. Burası bir fonksiyon, ana fonksiyon olduğu için main fonksiyonu standarttır ve sabittir. Main fonksiyonuna buraya tutup işte başlangıç yazamayız. Burası main fonksiyonudur ve program tarafından belirlenmiştir. İçerisinde void ifadesi parametre olarak içeriye hiçbir şey almayacağız demektir. Void ifadesinin olduğu yeri bu şekilde boş bırakabilirsiniz. Ama void ifade olarak içeriye hiçbir şey almayacağını belirttiği için direkt void olarak yazıyoruz. Yine main fonksiyonunun türünü başında belirtmemiz gerekiyor. Yani bu bir sayı üretecek bir fonksiyon. Çalışırsa sıfır üretecek, çalışmazsa e, geriye içeride hangi hatayı döndürürsem onu geriye çevirecektir. Eğer bu main fonksiyonu çalıştırıldığında geriye sıfır döndürüyorsa hatasız bir şekilde programın son kısmına gelmiş demektir. Return de bu işe yarıyor. Yani programın içerisindeki kodlar çalıştıktan sonra return ifadesi geriye sıfır döndürerek main fonksiyonunun sıfır üretmesini sağlıyor. Bu da bunun integer türünde olduğunu belirtiyor. Şimdi gelin bu kadar teorik bilgiden sonra programı biraz kullanalım. stdio nokta h kütüphanemizle birlikte gelen printf fonksiyonunu bu şekilde kullanıyoruz. Ekrana merhaba dünya yazdırıyor. Buradaki format iki nokta üst üste şu ifade benim şu anki I D E'min kullandığı yardımcı bir belirteçtir. Çünkü buradaki girişim format şeklinde olacağını belirtir. Benim burada bir e, format düzeni kullanmam gerektiğini hatırlatıyor bana. E, parametrenin cinsi olarak. Bunu dikkate almanıza gerek yok. Eğer başka bir I D E'de çalışıyorsanız buranın format içermeyen şekilde direkt printf parantez açıp tırnak içerisinde hello world şeklinde ifadeyi yazıp tırnağı kapatıp nokta virgül koyduktan sonra çalıştırabilirsiniz. Bunu bu şekilde çalıştırdığımda sonucu şurada çıktı olarak görebiliyorum. Burada hangi programın çalıştırıldığını gösteriyor ve altında konsol çıktısını görüyorum. Programın terminal kısmına ulaşmak için yine burayı buradan ulaşabiliyorum. Buraya tıkladığımda bizim Windows PowerShell terminaline ulaşmış oluyorum ve buradaki klasörlerimi Listeleyerek klasörlerimin işte elle çalıştırmasını veya buradan komutla derlenmesini sağlayabiliyorum burayı kullanarak. Şimdi programımızın run kısmına geri dönelim. Run kısmına tıkladığımda yine konsol çıktısına döndük. Şimdi burada bir ifade daha ekleyelim. Bunun için printf komutunu kullanıyorum. Printf'i burada gördüğünüz gibi bu şekilde yazmam gerekiyor. Tırnak içerisinde yazdığım ifadeyi ekrana basar. Önce parantezleri açıp kapatıyorum. Noktalı virgülümü koydum. Tırnak ifadesi içerisinde benim adım C dedim. Buradaki kullandığım Hello World'den sonra kullandığım şu bölü n ifadesi, ters bölü n ifadesi bir alt satıra geç demek. Eğer bunu kullanmazsam şu şekilde kaldırdım. Bu şekilde kullandığım zaman ters bölü n ifadesi olmadığı için bitişik bir şekilde yazacaktır. Örneğin burada görünüyor, Hello World yazdıktan sonra arkasından benim adım şeklinde devam ediyor. Buradaki I harfini e, şu anda Türkçe karakterleri tanımlamadığım için yazmayacaktır. O yüzden Türkçe karakter ekrana yazdırırken şimdilik bu kısma dikkat edeceğiz. Türkçe karakter kullanmayacağız. Tekrar çalıştırıyorum. Bu şekilde arka arkaya yazdığını gördük ve bölü n ifadesini, ters bölü n ifadesini buraya koyduğumda buraya bir satır eklediğini, yeni bir satıra geçirdiğini bu şekilde görebiliyoruz. Ve böylece ilk C projemizi yazmış olduk. C anlatmaya devam edeceğiz CLion'la ve programlamanın temellerini birlikte atacağız. Programlamaya yeni başladıysanız, programlamaya başlamak için bir yer arıyorsanız, programlamayı nereden başlayacağım diyorsanız C sizin için ideal bir başlangıçtır. Hem kullanması kolay hem de bilgisayar dillerinin içerisindeki en kadim dillerden birisidir. En eski dillerden birisi olmasına rağmen hala popüler, popülaritesini koruyan birçok dilin ortaya çıkmasına vesile olan bir dildir ve hala kullanılıyor. Böylece bilgisayar üzerinde derin işlemler gerçekleştirebileceğiz C ile ve C'nin güçlü yönlerini birlikte deneyimleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.